Uzak Şehir dizisi ekranlarda fırtına gibi esmeye devam ederken set arkasından gelen dedikodular magazin gündemini alt üst etti deniliyor. Elbette bunların hepsi sadece söylenti ama kulislerde konuşulanlara göre başroller arasında beklenmedik bir gerilim yaşanmış. İddialara göre dizinin yoğun temposu oyuncuların özel hayatına da yansımış ve kamera arkasında ufak tartışmalar büyük krizlere dönüşmüş. Bazı kaynaklar özellikle Cihan karakterine hayat veren Ozan Akbaba ile Alya rolünü canlandıran Sinem Ünsal arasında yakınlaşma söylentilerinin sette huzursuzluk yarattığını ileri sürüyor. Daha önce de sık sık dile getirilen bu yakınlaşma iddiaları yine gündeme taşındı. Ancak bunun bir dedikodu olduğunu her fırsatta hatırlatmak gerekir. Çünkü hiçbir resmi açıklama yok. Diğer yandan dizinin senaryosunda giderek artan gerilim ve aşk sahneleri oyuncuların gerçek hayatlarına dair merakları da artırıyor. Sosyal medyada paylaşılan kulis görüntüleri ve iddialar izleyicileri daha da heyecanlandırıyor. Özellikle set çalışanlarının dillendirdiği kimi söylentiler dizinin finaline doğru çok daha fazla olayın patlayacağı yönünde. Bazı iddialara göre gelecek bölümlerde sadece senaryoda değil, kamera arkasında da ipler gerilecek. Yönetmenin bu gerginliği yatıştırmak için sık sık araya girdiği de yine kulislerde konuşuluyor. Tüm bunlar magazin sayfalarına yansıdıkça seyircilerin ilgisi daha da artıyor. Çünkü kimileri bu söylentilerin reyting amaçlı çıkarıldığını düşünürken, kimileri ise gerçekten özel hayatların diziye karıştığını iddia ediyor. Örneğin Ozan Akbaba'nın sette yüksek sesle artık yeter dediği kulislerde dolaşan iddialar arasında. Ama yine belirtelim ki bunlar kesinleşmiş bilgiler değil, sadece söylenti olarak dilden dile dolaşıyor. Öte yandan Sinem Ünsal'ın geçtiğimiz günlerde dizinin yoğun temposundan dolayı yorgun düştüğü ve gözyaşlarına hakim olamadığı da sosyal medyada gündem olmuştu. Hayranları onun duygusal bir anını dizideki rolüne bağlasa da bazıları bunun set arkası yansımaları olduğunu düşündü. Bu da doğal olarak yeni bir dedikoduyu beraberinde getirdi. Gelecek haftaki bölümlerde izleyicileri büyük bir yüzleşme sahnesi bekliyor. Olacak senaryo gereği Cihan'la Alya arasındaki aşk daha da güçlenecek ve bu durumun kamera arkasındaki söylentilerle birleşmesi izleyicilerin merakını zirveye taşıyacak. Ayrıca kulislerde konuşulanlara göre dizinin yönetmeni bu aşk sahnelerinin doğallığından son derece memnun. Ancak bu doğallığın oyuncuların gerçek hayatına mı dayandığı yoksa tamamen profesyonellikten mi kaynaklandığı büyük bir soru işareti olmaya devam ediyor. Uzak Şehir dizisinin başrollerinden Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba. Son dönemde yalnızca ekran önünde değil, ekran arkasında da en çok konuşulan isimler haline geldi.
Özellikle son haftalarda kulislerde dolaşan aşk dedikoduları adeta dizi senaryosunun önüne geçmiş durumda. Bu yazıda paylaşacaklarım tamamen söylenti ve kulislerde dolaşan dedikodular olsa da izleyiciler bu ihtimali o kadar çok konuşuyor ki gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği merak konusu haline geldi. İddialara göre Sinem ve Ozan'ın set aralarında birbirlerine bakışları sahnelerdeki uyumlarının çok ötesine geçmiş durumda. Bazı set çalışanları ikilinin çekimlerden sonra sık sık baş başa kaldığını, uzun uzun sohbetler ettiğini ve bu yakınlaşmanın dostluktan daha fazlası olabileceğini öne sürüyor. Özellikle geçtiğimiz haftalarda ortaya atılan bir söylentiye göre Ozan Akbaba'nın Sinem Ünsal'a "Seninle oynamak bana çok şey katıyor, sahnelerde seni gerçekten hissediyorum" dediği konuşuluyor. Bu sözlerin duyulmasıyla birlikte aşk dedikoduları daha da alevlenmiş durumda. Tabii ki bunların hepsi magazin söylentisi, doğrulanmış değil, sosyal medyada açılan gerçek mi kurgu mu başlıklı tartışma dizinin fanlarını ikiye bölmüş durumda. Bir kısım bu aşkın senaryonun dışına taştığını söylerken diğer kısım sadece rol gereği olduğunu savunuyor. Tüm bu tartışmalar diziye olan ilgiyi artırıyor ve her hafta yeni iddiaların ortaya atılmasıyla birlikte Uzak Şehir ekranların en çok konuşulan yapımlarından biri haline geliyor. Hatta bazı söylentilere göre final bölümü şimdiden yeniden yazılıyor. Çünkü ortaya atılan aşk ve gerilim dedikoduları yapım ekibini senaryoda sürpriz değişiklikler yapmaya itmiş olabilir. Bu da izleyicilerin önümüzdeki haftalarda çok daha beklenmedik sahnelerle karşılaşabileceğini gösteriyor sonuç olarak. Uzak Şehir sadece ekranda değil, kamera arkasında da olayların merkezi olmaya devam ediyor. Aşk dedikoduları, gerilim söylentileri, oyuncuların özel hayatlarına dair ortaya atılan iddialar hepsi ama hepsi sadece kulislerde dolaşan dedikodulardan ibaret, kesinleşmiş hiçbir şey yok. Ama tüm bu söylentiler diziyi daha da popüler hale getiriyor. Çünkü seyirciler artık sadece dizinin bölümlerini değil, set arkasındaki söylentileri de heyecanla takip ediyor. Bu da Uzak Şehir'i sezonun en çok konuşulan yapımı yapıyor diyebiliriz. Ve önümüzdeki bölümlerde bu gerilimin nasıl sonuçlanacağı herkesin merak ettiği en büyük soru olmaya devam ediyor.